Selamlar dostlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Ondan bir es verdim. <clears throat> İyi izlemenizi bekledim. Tamamdır. Bugünkü konumuza hemen geçelim. Bugün takımı taklavatı giyelim. Bakalım inventörümüz her zamanki gibi. Okey. Yemeğimiz çürümüş birkaç tanesi. Sıkıntı yok. Her şeyimiz yerli yerinde. Tamam. Kısacık bilgi vereyim. Yeni bir üyemiz var. Adı Pattis. Bize Black Pearl sağlayacak. Yeni üyemiz Nescafe Junior. Benim main bineğim olacak. Ve yeni Rex'imiz First Blood geldi. Hoş geldi. Dişi kendileri. O da bizim et kasarken yardımcı olacak bize. Anne baba burada. Sizin isim vermenizi bekliyor. Alt tarafta Nescafe. Eşi Jacobs. Maving isim bekliyor. Burada demir döküm. Yanında da taş kafa var. Ballarımız fullendi. Bira üretimine başladık. Harıl harıl çalışmaktalar. Fermente oluyorlar. Biralarımız. Bol bol bira üreteceğiz. Kafayı bulmak istiyorum. Şey biraz şeyde kaldı, karanlıkta kaldı ama neyse. Tamamdır. Bugünkü konumuz Baryonyx. Baryonyx'e gideceğiz ama önce hızlı bir binek lazım bana. Sen hızlı mısın? Etin var mı? Şimdi şunları bir alalım senden. Bayağı bir ağırlığını verelim. Sen de ağırlık önemli çünkü. Arkadaşlar bayağıdır şey yapıyorum. Şöyle koyayım. Bayağıdır metal run yapıyoruz. Dodo ile beraber. Tekne, Dodo ve ben. Metal run yapıyoruz. Çünkü birazdan göstereceğim yer için bayağı bir metal lazım oldu. Hala da lazım. Oy. Ne oldu birden? Evet, burası. Metal bir base yaptık. Şu şekilde. Sadece bu kadarını göstereceğim size. Burası diğer bir videomuzun spoiler'ı.
Evet. Hava biraz karanlık ama bizim yola çıkmamıza engel değil. Evet. Hızla gidelim. Baryonyx arıyoruz. Baryonyx'i ne için arıyoruz? Bir dişi bir erkek bulacağız. Kendimize bir yavru alacağız ve full imprint edeceğiz onu ve onu kullanacağız. Bataklık bölgesine gidiyorum. Baryonyx'ler genelde bataklık bölgesinde bulunuyorlar. O yüzden bataklık bölgesine doğru uçuyorum. Kıçımızı ısıttıracağız Baryonyx'lere. Bu arada şunu da ekleyeyim. Baryonyx suyun altında birebir yanınızda bir koruyucu bir şey yoksa, dinonuz yoksa eğer su altında sizi bayıltıyor, bilginiz olsun. Boğarak öldürür. Evet. Ve yavaş uçma başlasın. Yavaş uçtuğumuz zaman enerjimiz gitmiyor ve biz Baryonyx arıyoruz. Buralar bataklık bölgesi diye geçiyor. Buralarda avımızı arayacağız. Aha aşağıda bir adet mevcut ve dürbün çıkardım. 15 level, hayırlı günler diliyorum sana. Yüksek level arıyorum arkadaşlar. Hani maxladık levelimizi. 5-10 levellik şeylerle amanın aşağıda Sarco mu? Baryonyx mi? Baryonyx gibi duruyor. O ne be? Ha. Evet, şöyle yapalım. Şöyle bakarsak suyun altına görebilecek miyiz? Evet. Ah, kaçırdım. Gördüm ama kaçırdım. Tekrardan gölgeyi takip edeyim. Evet, çıktı suyun üstüne. 100. Doğru mu lan? Vallahi 150. Okey. Bakıyorum. Şuradan şöyle dümdüz geleceğiz. Tamam. Şimdi evimize geri dönelim. Bir tane bulduk. Evimize geri dönelim. Şu bölge aynen. Burası çok uygun tuzak için. 3'e 3 bir tuzak yapacağız. 2 yükseklikte 3'e 3 bir tuzak ve rampa. Rex'te nasıl yapmıştık? Aynısının biraz daha yere yakın olanını düşünün. 3'e 3 bir tuzak. 2'ye 2 de olabilir. Baryonyx çok büyük bir hayvan değil. Ama yine kendimizi garantiye alalım. Argen'le gelelim. Argen'e malzemelerimizi atalım. Ne oldu? Aa, enerji bitti. Ben unuttum, kendimizi Argen'de zannediyorum. Hadi. Nefesten bakalım. Oo, karanlığa indik. Nereye indiğimi ben de görmüyorum. Her an bir şey saldırabilir. Bir gama verelim değil mi ya? Yok, zaten 3'teymiş.
Hemen ormandan çıkalım. Ha, gündüz oluyor, güzel. Ne kadar karanlık orman içi, gördünüz mü? Tamamdır. Baryonyx su altında iyi. Kuyruk darbesi vuruyor. Çevresindekileri şey yapar, bayıltır. İyi imprint edilmiş bir Baryonyx mağaralarda, ondan sonra su altı mağaralarında bayağı iş görüyor. Şeye geçeceğimiz için, goril boss'una geçeceğimiz için onun şeyleri su altı mağaralarında geçiyor. Birkaç tane şeyi, artefaktı. Onlar için bir Baryonyx'e ihtiyacım var. Normalde Nescafe değil, artık Nescafe Junior. Bir öncekileri Nescafe ile yaptık. Nescafe Junior şey yapacak. Şimdi 3'e 3 dedik. Nerede bizim taşlar? Taş, odun, saman lazım. Taş, odun, saman lazım. Burada deri, meri bilmem ne. Burada taş yok. Taş, odun, saman lazım. Aa var. O şeyimiz var. O hepsi var. Tamam. Şu gelsin. Şu da gelsin. Ü 2, 4, 6. 2 yükseklikte yapacağız değil mi? Evet. 3'ü 3 yaparsak 6. Her köşe için 6 tane yapacağız. 6 kere 4 24. 15 tanesi var. 15 tanesi var. Güzel. Güzel, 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 güzel. 15 tanesi var. O zaman odun 15 tanesi var. Saman ve taş. Pencere yapalım. Bir tane de kapı girişi yapalım. Tamam. 8 tane de bundan lazım. 8. Evet. Tamam. 24 tane işimizi görüyor. Alt tarafta yetecek. 9 tane var. Şimdi rampa yapmam lazım. Rampa için lif, saman ve oduna ihtiyacım var. Saman, odun. Ne yapıyorum ben? Bir bir alıyorum ya. T'ye basacağım ben neden unuttum. <laughs> Lif. Aha, lif yok burada. Bakalım. Lif, lif, lif yok. Evet. Aha, kıpırdayamıyorum. Çok fazla bastık. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bir saniye. Belki ihtiyacımız olan kadarını üretir ya. İki tane üretiyor sadece. Yok. Bizim taşa ihtiyacımız yok. Bu kadar çok oduna da ihtiyacım yok. Tamam. İkinciyi de üretsin.
Tamam. Şimdi şunu atalım. Şunları bir şeye gömelim. Argene. Gel baba. Sen benim. Bunun içinde demir. Lif arıyorum. Odun, demir, lif. Lif, lif, odun, odun ve odun. Çok oldu ama. 4 tane daha üreteceğim. Üret, 5 tane üret. Evet. Baryonyx balık eti yiyor ama biz ufaktan kibble yapmaya başladık. Şu mavi kibble'dan ihtiyacımız olacak. Benim server'ın çarpanı 4. O yüzden 14 tane 150 level için bize hayli hayli yetecek. Hemen gidelim. Çevreyi temizleyelim. Ondan sonra tuzağımızı kuralım. Tuzağı kurunca görüşürüz. Ve hazır. Neden bu kadar detaya giriyorum? Çünkü daha sonra bu sabit tuzak olarak kalacağı için daha sonra da burayı kullanabilmek adına böyle büyük tuzaklar yapıyorum. Hani burada ne bileyim bir Rex'e denk geliriz. Ne bileyim Raptor bile olur ya. Sabertooth'a denk geliriz. Yani bunlar için şeye ihtiyacımız var. Şimdi Baryonyx'imiz burada. Ben yavaş uçuyorum bilerek. Hatta şuraya ineceğim. Bize dalmasını sağlayacağım. Karşıya geçireceğiz. Daha birkaç da biz vuralım ki.
3 vuruyor, sorun değil. Evet. Baryonyx bizde şu an. Tamam. Gel bakalım. Oy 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 oy, sıkıştık. Gel. Ha. Ben de kal. Ben de kal. Suya sakın düşmemeliyim. Suya düşersek çok kötü olur. Bayıltır suda direkt boğuluruz. Hiç şansımız yok. Geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. Ben de kal. Vurmasına izin veriyorum. Agroyu kaçırmak istemiyorum çünkü. Tamam. Tuzağa doğru yavaş yavaş çekiyorum ve ben de. Bitti. Bu kadar. Yine sağa sola dikkat etmemiz lazım. Tamam. Biz de buraları kapıyla da yapabilirsiniz. Kapı çerçevesiyle de yapabilirsiniz. Çabuk bayılacak. Elimdeki silah bayağı bir şey, kuvvetli. Kaçmaya başladı bile. Yaklaşıyorum. Ve bayıldı zaten. Tamam. Sen burada durabilirsin. Okey. Ya suyumu bir doldurursam. Güzel. Tamam. Şimdi dediğim gibi server benim çarpı 4. O yüzden elimdeki kibble'lar hayli hayli yetecekler. Bayıltıcı vermeyeceğim. Kibble'ları dayayacağım direkt. Ve bekleme faslımız başlayacak. Evet, uyanmak üzere. Kibble'la kaldırdığımız için %100 de kalkıyor gördüğünüz gibi. Balık etiyle kaldırsaydık %98, 97. Hani bir level aşağısıyla kalkacaktı. Ama balık etinin de iyisini bulmak lazım. Onu da bir tur yapabilirsek eğer şeye, Gen 2'ye, Gen 2'den şey yapabiliriz. Toplayabiliriz. Onun da bir videosunu yapalım. Unutturmayın. Hatta ben notlarımı alayım. Gen 2 balık. Evet. Özelliklerine bakacaktım. Unuttum. Evet, özellikler. Fiziksel hasar 434 kibble'ımı yeme. 434 sağlığı 2K. Dayanıklılığı da 1.6. Çok güzel bir Baryonyx bu. Biraz sağlığa veririz. Sonra fiziksel hasar. Evet, dayanıklılığı da güzel. Tamamdır. Benimsin. Ama önce ha, bir dakika, yanımdaydı. Benimsin. Gel bakalım.
Evet. Burada bir tane daha sabit tuzağımız oldu. Bununla ilerleyen dönemlerde gezelerken Terizinozaur vardı az önce bir tane. Terizinozaur'un yüksek levellisini buralarda düşürürsek. Çünkü ben buraları temizliyorum zamanla. Yüksek levellisi respawn olursa bir tane Terizinozaur düşünüyorum. Bir tane değil, eş olacak tabii. Bir dişi bir erkek, yavrusunu alacağız. Tamam. Evet, evimize dönelim. Evimize dönünce devam edeceğiz. Saddle yapacağız çünkü. Evet dostlar, evdeyiz şu an. Dönerken bir tane daha Baryonyx bulduk. 60 level. <clears throat> Şimdi süremiz dolarken biz Baryonyx'in şeyini yapalım. Saddle'ını yapalım. Üzerimizde mi yapıyorduk onu biz? Üretim. Oo, bende yok. Öğrenmemiş miyiz? Evet, öğrenmemişiz. 49'da öğreniliyor. 25 külçe sanırım üzerimizde yapacağız. Evet, 50 külçe yapacağız. Deri ve lif istiyor. Öğrenelim. Her seferinde de şapkan çıkarıyorum ha. Tamam, şuna bakalım. Burada demir vardır. Evet. Deri, lif ve demir istedi. Deri burada. Lif burada. Deri var mı? Deri de var. Mis. Şöyle. Üretim. Baryonyx diyorum. Ben demircide mi üreteceğiz? Ha, demircide üretirsem çok iyi. Buraya bakalım. Evet, burada üretiyoruz. O zaman bunları buraya atıyoruz. Şöyle. Burada zaten materyal vardı. Aç bakalım. Evet. iki tane. Çok güzel. 1, 2, 3. Güzel. Şimdi bir tane de 60'lık buldum dedim. Onu da yakaladım. Yani boşa gitmesin. Evet. Al bakalım. Tamam. Orada et var. Sen zaten şeye bağlandın direktman. Diğerini de çıkaralım. Rengin de güzelmiş, yeşil. Evet. Diğerini de çıkaralım. Hatta sizinle veda edelim. Şöyle çıkartayım.
Şöyle diğerini de çıkartalım ve sizinle veda edelim. Tamamdır. Neye niyet neye kısmet dedik. Bir tane için gittik. İki tane, <laughs> iki taneyle döndük ama bir tanesi 60 level, bir tanesi istediğimiz gibi max level. Max level bir tane daha aramaya başlayacağım ben. Ama bu videomuz için yeterli sayıda Baryonyx yakaladık. Mağara şeylerinde kullanacağız bunları beraber. Daha ileride sualtı gezilerinde de şey yapacağız. Beraber kullanırız. Tabii imprint edilmiş bir tanesi bizim için daha iyi. Ben hemen bir tane daha buna eş bulup yüksek levelli hemen yumurta alıp bir tane yavru yapacağım. Bunlar için de, bu iki tanesi için de isim önerilerinizi alabilirim. Bu videomuz bu kadar. Baryonyx nasıl yakalanır, nasıl tame edilir? Bu kadar basit. Kibble'ınız yoksa balık eti kullanıyorsunuz. Unutmayın, normal et yemiyor. Balık eti vermek zorundasınız. Kaliteli balık eti verirseniz de hızlıca kalkar. Server'ınızın çarpanına göre de süresi artar ya da azalır kalkma süresi. Okey. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Bir like, bir de yorum rica ediyorum sizden. İsimleri unutmayın. Rex'ler de isim bekliyor. Baryonyx'ler de isim bekliyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.